Bankası'ndan nasıl üç yüz lira kazanabiliriz? Bundan sizlere bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve alta bir yorum bırakmayı unutmayın. Bu sayede sizler bu tarz kazançlı fırsatlara, güncel airdroplara, ayrıca kripto ve borsalarla ilgili eğitim içeriklerine kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hemen videoya geçiyorum. Önce Yapı Kredi'den biz üç yüz lirayı nasıl kazanacağız? Biz buradan üç yüz lirayı para puanı olarak kazanacağız. Daha önce burada bir hesabınız yoksa, ilk defa hesap açıyorsanız buradan üç yüz lirayı kazanabileceksiniz. Veya sizler arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu Yapı Kredi'de hesap açmaya davet ederseniz yine onlar üzerinden de üç yüz lira kazanacaksınız. Daha önce buraya kaydolmamış, burada hesap açmamış olanlar benim referans kodumla buraya gelip hesap açtıklarında benden de yüz lira kazanabilecekler. Yani sizler ilk defa Yapı Kredi'de hesap açıyorsanız buradan toplamda dört yüz lira kazanacaksınız başlangıç olarak. Tanıdıklarınızla Yapı Kredi'de hesap açmaya davet ederseniz onlar üzerinden de üç yüz lira kazanacaksınız. Hem siz kazanacaksınız hem de kaydolan kişi kazanacak. Bunun için yapmanız gerekenler basit. Söylediğim gibi bu bir davet etkinliği. İlk defa kaydolacaklar için referans kodumu ben videonun açıklamalar kısmına ve yorum kısmına bırakıyorum. Benim referans kodumla kaydolduğunuzda söylediğim gibi buradan ekstra yüz lira da benden kazanacaksınız. Bunun için de yine açıklamalar kısmına bıraktığım Telegram kanallarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Bu sayede sizler buradan kazançlı çıkacaksınız. Hemen kampanya detaylarına bakalım. Burada Yapı Kredi Mobil'e davet ederek burada hem davet eden kişi hem de Yapı Kredi Mobil üzerinden burada hesap açan kişi buradan üç yüz lira kazanacak. Öncelikle bu yirmi sekiz Şubat'a kadar olan bir etkinlikti ama bunu uzattılar. otuz bir Mart'a kadar süreceğini gördüğünüz gibi paylaştılar. Burada hesap açan kişi ilk hesap açtığında elli liralık bir para puan kazanacak ve biraz sonra söyleyeceğim kolay şartları karşıladığınızda ekstra iki yüz elli lira puan daha kazanacaksınız. Peki bu puanları nerede kullanabilirsiniz? Sizler bu puanları market alışverişlerinizde veya internet alışverişlerinizde kullanabilirsiniz. Çoğu yerde geçerli olan bir puan. Diğer şartlara geçmeden tekrar söylemek istiyorum. Bu referans koduyla sizler buraya gelip kaydolmanız lazım. Hesap açmanız lazım. Bunun için sizler ne yapacaksınız? Yapı Kredi Mobil uygulamasını indireceksiniz. Sonrasında bu uygulamada hesap aç diyeceksiniz. Hesap açarken kimlik onayı vesaire bunlar zaten olacak şeyler. Çünkü sizler bankada hesap açıyorsunuz. Onun sonrasında bir görüntülü görüşme yapmanız lazım banka personeliyle. Bu görüntülü görüşmeyi yapmadan önce, burası önemli. Görüntülü görüşmeyi yapmadan önce referans kodunu kenara bir kağıda yazın. Çünkü görüntülü görüşmeden çıkıp sizler referans koduna bakacağım derken görüntülü görüşme sonlanabilir ve buradaki alacağınız ödülü alamazsınız. O yüzden referans kodunu kesinlikle bir yere yazın. Ondan sonra görüntülü görüşme sırasında da sizler banka personeline bu referans koduyla kaydolmak istediğinizi söylediğinizde ve referans kodunu onlara ilettiğinizde buradaki ödüllerden faydalanabileceksiniz. Şöyle söylediğim gibi ilk Hesabı açtığınızda elli T L'lik bir puan kazanacaksınız. Onun sonrasında kaydolduktan, hesap açtıktan sonra otuz gün içinde iki yüz elli liralık harcama yaptıys-, yaparsanız veya Yapı Kredi üzerinden otomatik ödeme talimatı verirseniz ve buradan faturanız ödenmiş olursa her iki tarafta buradan iki yüz ellişer lira daha kazanacak. Ha burada ben size işin kolay yolunu da söyleyeceğim. Bu sayede sizler o iki yüz elli liralık harcamayı illaki markette orada burada yapmak zorunda kalmayacaksınız. Bu iki yüz elli liralık harcamayı Nice veya Tosla gibi uygulamalar üzerinden de yapabilirsiniz. Oraya banka kartı gibi göndereceksiniz. Biraz sonra onu Telegram kanalımdan paylaşmıştım. Ayrıntılarına birlikte bakarız. O uygulamalara gönderince oradan zaten tekrar o iki yüz elli liranın çekimini de yapabileceksiniz. Ve bu sayede sizler buradan hiçbir kayıp yaşamadan üç yüz liralık para puan kazanabileceksiniz. Puan ödüllerinin yapılabilmesi için görüntülü görüşme sırasında söylediğim gibi referans kodunu banka personeline söylemeniz gerekiyor. Bunun sonrasında söylemeye kalkarsanız müşteri hizmetleri yardımcı olmaz. O yüzden görüntülü görüşme sırasında söyleyeceksiniz. Puan ödülleri hak edildikten sonraki yedi gün içinde ödül yüklemeye uygun karta yüklenir demiş. Bu yedi gün içinde veya ertesi gün olması muhtemel. Yine de bizler yedi gün bekleyebiliriz. Zaten bana ödüller geldiğinde, bana bu üç yüz liralık ödül geldiğinde ben de sizlere Telegram kanalımıza gelirseniz yüz liralık ödemeyi de gerçekleştireceğim. Buradan anında işleri yapmanız için de dijital kart oluşturacağız. Dijital karttan yapmanız gerekenleri biraz sonra göstereceğim. Ve anında sizler burada hesap açıp harcamaları yapıp ödülleri hak edeceksiniz. Tabii sizlerin kazandığı para puanlarının olması için sizlerin kredi kartı ya da banka kartı almanız gerekiyor Yapı Kredi'den. Tabii benim tercihim banka kartıdır. Bu puanların yüklenebileceği bir banka kartı alırsanız sizler bu kazandığınız puanları alabilirsiniz. Daha önce bir arkadaşımız yapmıştı. Onu göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi Yapı Kredili olduğu an elli lira buraya yansıdı. Sonrasında da bu harcamayı yaptığında iki yüz elli liralık bir harcama yaptı. Tabii bu harcamayı tekrar çekebileceğimiz Nice uygulamasından yaptı. Bu Nice uygulamasından yapınca da buradan üç yüz lirasını kazandı. Bunu daha önce Telegram kanalımızda paylaşmıştık. Kısa yollarını, kolay yollarını da söylemiştim. Söylediğim gibi davet koduyla geleceksiniz. Oradan kaydolacaksınız. Hesabınızı açacaksınız. Görüntülü görüşme sırasında bu davet kodunu söyleyeceksiniz. Sonrasında banka kartı oluştur kartlarım bölümünden oradan kart seçip dijital kart aktifleştireceksiniz. Daha sonra hesabınıza bir iki yüz altmış lira yatıracaksınız ve dijital kartı seçip limit belirleme yerinden limiti iki yüz elli beş lira yapacaksınız ve gün sonunda sıfırlansın olarak seçeceksiniz. Kart bilgileriniz o ekranda görünecek. Sonrasında iki yüz elli lira Tosla veya Nice gibi uygulamalarda harcama yapacaksınız. Onu da hemen göstereyim sizlere. Nice uygulamasını da daha önce kullanmadıysanız, indirmediyseniz onu da yine Açıklamalar kısmına ve yorum kısmına bırakırım. Oradan Nice uygulamasını da indirebilirsiniz. Bu İş Bankası'nın bir uygulaması, yani güvenilir bir uygulama. O yüzden sizler bunu kullanabilirsiniz. Siz buraya para yükle diyeceksiniz. Sonrasında banka kartından yükle diyerek biraz önce oluştur dediğimiz sanal kartınızı oluşturacaksınız ve yatırdığınız parayı buraya ne yapacaksınız? Gönderim işlemini sağlayacaksınız. Sonrasında da para gönder veya buradan kare kod yardımıyla bankamatikten yatırdığınız parayı çekim işlemini sağlayabilirsiniz. Yani o harcama yaptığınız iki yüz elli lira herhangi bir yere gitmeyecek. Sizler onu tekrar çekebileceksiniz. Zaten Nice uygulamasına kaydolması da basit. Bunu kolay bir şekilde yapabilirsiniz. O yüzden uzun uzadıya anlatmıyorum. Size söylediğim kartlarım sanal kart oluşturma kısmında uygulamada kartlarım kısmına giriyorsunuz. Buradan banka kartlarım kısmına giriyorsunuz. Burada artı butonunu görüyorsunuz zaten. Artı butonunda dijital kart tanımlama var. Dijital kartınızı tanımlayıp söylediğim işlemleri gerçekleştirdiğinizde sizler buradaki işlemleri yapabilirsiniz ve üç yüz lirayı kazanabilirsiniz.